Efendimiz buyuruyor ki bir zaman gelecek, insanlar öyle bir hale gelecekler ki yanlarında onlara İslam'ı anlatan bir İslam davetçisi olacağına, af buyurun, bir merkebin pisliğinin olmasını tercih edecekler. Bu adam nereden çıktı bizim başımıza diyecekler. Halbuki o İslam davetçisi onlara hakikatleri anlatıyor ve neden yaratıldığını anlatıyor. Öleceksin be adam. Ölmeyecek misin? Ne anlayışsız adamsın sen. Ölmeyecek misin? Yanında kendisine hakikati hatırlatan, ölümü hatırlatan birisinin olmasındansa bir merkebin pisliğinin olmasını tercih edecek kadar. Kur'an böyleler hakkında buyuruyor ki bunlar merkep gibidirler. Yabani merkep gibi, aslandan kaçan bir merkep gibidirler. Hakikatten öyle kaçmaktadırlar. Hakikat anlatıldığı zaman bunlar kaçarlar, konuyu değiştirmek isterler ya da kalkar giderler.